Hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün üç tane farklı köyümde üç tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım üçünde de başarılı sonuçlar elde ederiz diyelim. Bu köyümde Merlin, yani Merlin köyümde şu anda yedi savaş sonucunda iki yüz otuz iki kupa almışız. üç tane de savunma yemişiz. Şu an artı yüz altmış beşteyiz. Dün bu köyde çok berbat savaştım. Yani eksi on bir ile kapattık. Onun intikamını bugün alacağız inşallah diyerek son savaşa geçelim. Ordumuz hazır. Bismillah dedik. Son savaşa geçtik. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi bana göre sağ taraftan koruyucu atacağım. Bana göre sol taraftan ise alev atıcıyla savaşa başlayacağız bakalım. Sonra şu ortadan belediyeye doğru ilerlemeye çalışacağız inşallah.
Kısa var bir şey sırada. Bozuk kısmı şurada da sayar mısınız?
Tamam, afiyet olsun. Abi diyorum tam savaşa baş kimse gelmeden şey yapayım ama illa ki tutturuyoruz. Neyse, şimdi onu boş ver de savaşa odaklanalım çünkü savaş önemli. Temizliğe devam ediyoruz. Şu hava savunmasını da aldıktan sonra yavaştan savaşa başlayacağız İnşallah. Koruyucu çektik. Savaşa da başladık. Bakalım neler olacak. Buradan da kraliyette atalım. Girişte bir öfke. Abi Allah aşkına ya, ben anlamıyorum ki. Yani süper atıcılar oradan nereye, hangi tarafa gitmeye niyetlisiniz, ben onu anlamadım. Bir daha öfke, dondurma çoktu cehennemin oraya. Şeyin oraya ve iskelet atalım. Monolitin. Bir daha öfke giriş yoluna atalım. Bakalım neler olacak. Kelle avcılarını da atalım. Rakip hero'lara doğru musallat olmaya başlasınlar.
Elinde dondurma var. Şey var bakalım.
Yumurtalar nerede abi?
Dolapta dolapta. Belediye almamız lazım. Abi şu belediye. Tamam. Belediye aldık. Galiba fullledik gibi duruyor. Bakalım. Oo, hepsi de yere gitti. <laughs> doksan dokuzda kaldık ya. Vallahi bizde de zaten bu kadar şans olur. iki yüz altmış dört kupayla kapatmış olduk. Bir tane doksan sekiz, bir doksan dokuz, iki tane hatta doksan sekizimiz var. Yani burada ne durumdayız? Yerelde yirmi üçüncü sıradaymış ya.
İki ekmek, bir, iki, üç, dört yumurta, bir tane de şey.
Ee, toplam otuz dört buçuk. üç. Afiyet olsun.
Benim verdiğimde kaç lira vardı abi sana verdiğim?
kırk.
Onlar tamam. Kolay gelsin.
Sen. Ya bu kız ne değişik bir şey, neyse. Ee, iki yüz altmış dörtte kapattık. Kötü değil ama daha da iyi olabilirdik.
Merhaba, sigara var mı?
Var ama.
Aa, Winston Slim Blue beş paket. Hı hı. Ne kadar oldu?
Tanesi şey karta olduğu zaman iki lira fark kesiyor toplamda.
Ha, tamam.
Banka kesiyor, ben zaten para kazanmıyorum sigarada. Şu temassız varsa abla.
Aha. A T M, teması yok bende.
Şöyle buyurun.
Oldu?
Oldu.
Aha, tamam.
Hmm.
Teşekkürler.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler, sağ ol. Burada ne yapmışız? iki yüz dört almışız. üç savunmada yüz sekiz gitmiş. Şu an artı doksan altıdayız. Bu <laughs> köy çok kötü başladı. İnşallah son beş savaş düzelir diyelim. Yapacak bir şey yok. Artık eksi artık. Artık onu da zaman gösterecek. Ya abi Allah'ım Allah'ım sana geliyorum ya. Aleykümselam. Video açtık ya, herkes kuyruk oldu. Şurada bir tane alev atıcı ile beraber attıktan sonra sağlı sollu temizlik yapıp sen bari yapma, sen bakkalcısın, sen orada niye poşete koymuyorsun?
Varmış, görmedim.
Ah, afiyet olsun.
Oldu herkese kolay gelsin.
<laughs> Şimdi şuradan da alev atıcı abi, vallahi billahi sıkıldım bu. <laughs> Bir oyun oynattırmadılar bize de. Şimdi Bismillah diyelim, savaşa da yavaştan başlayalım. Abi zaten bir rahat kafayla savaş yapamadık. Kelle avcılarını da atalım. Şuraya bir dondurma atalım. Dondurmayı da atamadık. Ne güzel İstanbul be. Oğlum şu dondurmayı niye atamamışım? Şey öfke. Öfke bile atamadım. Millet o kadar kafayı karıştırdı ki hiçbir şey yapamadık ya. Neyse şöyle bir öfke de atalım. Şuradan kraliyeti salalım. Şuraya bir iskelet atalım. Şuraya bir dondurma atalım. Şu belediyeyi de alabilirsek alalım. Alamazsak da Allah belasını versin belediyenin diyelim. Belediyenin orada ne var ben anlamadım. Ciddi misin oradan? Ya abi bunlar neyle uğraşıyor bu gerizekalılar? Abi ciddi misin ya? Allah'ım sen sabır ver ya. Tekli cehennemi al var ya. Abi az daha full attım. Düzene full atamayacaktık ya. Vay anam. Şaka mısın sen gerçekten ya? Lan Barbar Kral koca Barbar Kral üç dört tane iskelete orada yem oldu ya.
Vay anam. Zaten müşteriler geldi, videonun içine ettik gittik ya. Yapacak bir şey yok. O bir tane burada şey kaldı. Ha bir tane daha ya. Kraliyet ne yapıyorsun kraliyet? Abi yemin <laughs> ediyorum. Bugün bir şanssızlık var üzerimizde de hadi hayırlısı diyelim. beş bin beş yüz dokuz kupaya ulaştık. Şu anda iki yüz kırk dört kupa aldık. Ortalama beş savaşta yirmi altı yirmi yedi kupa avantajımız var. İnşallah eksi yemez diyelim. Şu an burada sıralamada ne durumdayız? Ee, on dördüncü sıradaymışız. Hadi geçelim son savaşa. Yusuf Baba köyümüze. Burada da en azından Allah'tan savunma işi yapıyor. Ya abi burada çok iyi başladım. Şu doksan üç doksan üç tekte geri zekalı kraliçenin yüzünde. Şu sonra geldik doksan sekiz tekte kraliçe ortada atlatma olmasına rağmen yan tarafta duvarı kırıp yana gitti. Belediye vurmadı ve tekte kaldım. Yani bu oyun bu kraliçe beyinsizliğiyle insanı çileden çıkartıyor. İnşallah bu kraliçeye bir beyin verirler. Oyunda kendine gelir ümidiyle diyelim. Bu ne kornası ya. Manyak oğlum manyaklar ya. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Hemen e, bana göre sol taraftan koruyucuyu atacağız. Şuradan şu iki tane yeti attıktan sonra Barbar Kralı kelle avcılarıyla alalım. Abi bir video çekeyim derken var ya, yemin ederim içine ettiler ya. Kornalar, müşteriler derken nefes aldırmadılar mı? Şuradaki çoklu cehennemi de alabilirsem alacağım. Şu o, ilk şeylerin üzerinde atlatma, bir de kara iksirin oraya atlatmayla beraber orduyu içeri sokmaya çalışacağız inşallah. Eğer bir problem aksilik olmazsa. Bakalım neler olacak. Öncelikle benim bu çoklu cehennemi alabilmem lazım. Tabi koruyucu oraya gire-, giderse koruyucu oraya pek gideceğini tahmin etmiyorum da. Şu kartal topunu alsın alev atıcı, yavaştan da savaşa başlayacağım. Buraya bir atlatma, bir de şu kara iksirin oraya da atlatmamızı atalım. Çoklu cehennem ve kartal topu aldıktan sonra biz de yavaştan Bismillah diyelim. Selamun aleyküm, biz geliyoruz diyelim. Ee, Lord Masuda kardeşimize. Şimdi Bismillah dedik, ana ordumuzu da sağa sürdük. Evet. İman gücüyle geliyoruz. Girişte bir öfke. Bu şeylere şey atmam lazımdı. Koruyucu.
Abi şu koruyucu kraliçe ayrı, koruyucu <laughs> ayrı ya. Allah'ım ne oluyor ben anlamadım ya. Vallahi billahi ben anlamadım ya. Bugün aksilik üzerine aksilik ya. Baksana ya benim şeyler e, süper atıcılar nereye girdi ya. Abi ne, ne cins oyuncular bunlar ya. Vallahi billahi ya. Resmen dalga geçiyorlar insanlar. Allah belalarını versin ya. Yemin ediyorum. Şu şey alın ya, full atacağımız köyü de full demesem gerçekten üzülürüm ya. Çoklu cehennemi de al. Abi şu ilk şeye bak ya, kraliçe bizim kraliçenin şeyine dışına çıktı. Süre otuz yedi saniye. Kraliçenin de özelliği yok. İnşallah fullleyeceğiz ümidi diyelim ama biraz sıkıntılı ya. Süre sıkıntılı gibi duruyor ya. Şu şey alalım, hava savunmasını. Buradan bunları atalım. Finish'e atalım. Evet, güzel. En azından bugün videoda güzel bir video ol, yani şey dışında, insanların sesleri dışında güzel bir video olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü üç savaşta iki full, bir tane doksan dokuzumuz var. Ee, günü burada da iki yüz otuz beşte kapattık. Şu an artı iki yüzdeyiz. Bakalım son alt savunmada güzel savunma verirsek günü güzel bir şekilde kapatmış oluruz. Yerelde de burada otuz beşinci sıraya gelmişiz. Bugünlük videomuzda bu kadar. Bir dahaki